Hastane'den yeni çıktım. Memleketim olan güzel ilimiz Çorum'a gideceğim. Allah rızası Hadi için. Hadi ya, çıldırmak işten değil ya. Ne bu ya? abi? Ne var lan? Çorum'a gideceğim abi. Ay. Öyle bakma nezaket. Öyle bakma. Bes benim yalan söylüyor. Işte. Ay ya doğru söylüyorsa ya memlekette çoluğu çocuğu yavuklusu onu bekliyorsa Ver birkaç kuruş ver. Öyle mi? Peki lan tamam. Gel benle. <laughs> bilet rica ediyorum. Tabii efendim, saat kaçtaki otobüs İlk otobüs için, hemen şimdi. Buyurun, 10 dakika sonra kalkıyor. Ha, al biletini, bin otobüse, bir daha seni burada görürsem... ...bacaklarını ayırırım ona göre. Allah razı olsun abi, sana çorumdan leblebi gönderim. Hiçbir şey istemem, hadi doğru, otobüsüne. Ah, yazık. Hayırlı işler Mustafa Efendi, gelecek ay için bir fişe ayarlasan iyi olur. Tamam beyim, ayarlarım. Abilerim, ablalarım, hastaneden yeni çıktım, memleketim olan Çorum'a gitmek istiyorum abilerim, ablalarım, Allah ın... Ne arıyorsun lan sen burada? Gel lan buraya, kaçma sen! Ulan ben sana bir daha buralarda seni görmeyeyim demedim mi? Abi bildiğin gibi değil Biz abi. Gibi. Biz terminalden ayrılınca sen otobüsten indin ha. Ulan bu sefer kuzuluşun yok. İş yine de bindi, yürü! çorum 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 haydi çorum. çorum değil mi çorum abi geç arka yürü, kapıya yürü. haydi çorum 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 Geç ah, Otur şuraya. Arkadaş bu adam sana emanet. Al şu on milyon lirayı. Çorum'a varmadan bu adamı sakın bir yere salma. Siz hiç merak etmeyin ben onu bir yere salmam. Tamam. Allah razı olsun Çorum'dan sana levlebi yollarım abi. Hiçbir şey istemem seni bir daha görmeyeyim yeter. Bu benim kartım. Bana bir zahmet telefon girer Baş üstüne. Al bakalım biletini. Bu sefer kurtulduk galiba. Epey zaman oldu. Çorba ulaşmıştır mutlaka. Ah yazık. Alo. Ne zaman? Peki. Ne olmuş? Önemli bir şey yok. Trafik kazası olmuş. Aa. Hadi yürü. yalan değildi vallahi. Bak görüyorsun işte gene kaza oldu. Yaklaşık dokuz yıldır Çorum'a gitmeye uğraşıyorum ama... ...daha İstanbul dışına çıkmadan pat bir kaza gerisin geriye buraya dönüyorum abi. Adam haklı, trafik kazalarını hesaba katmamış.